Evet. Evet, te bak böyle soyunuluyor. Така се съблича човек, запален за работа. И продължаваме с втората част на живо. Значи, стигнахме до тук, където бях казала, надолу продължават работниците. И ето е така, изчиства се. Вижте на какво положение става, като се изчисти. Е, къде спорно и славно работят здраво момчетата. Сега почвам на турски да говорим. Şimdi bugün niyet ettik Allah rızası için mezarlığı temizleyelim. Bugün daha çokuz. Sağ olsunlar gençler. Böyle beklemezdim hani bu kadar çok genç toplanacak. Ve Allah'ın izniyle burası bugün bütün gün bitecek. Budur işte. Nerede birlik, orada da dirlik değiller ya. Doğruymuş atalarımız. Ve sağ olsunlar çocuklar. Hani bazen bu köyün içinde değiller ya. Yokmuş çalışan, yok gelmeyler. A bakın millet, bakın. Bakın hani Lyaskovo'da çalışanlar var. Demesinler yok. Var, bakın görün. Bu çocuklar bizimle birlik olursalar bu köyün içinde de dirlik olacak. Ben buna inanayım. Bu gençlere inanayım. Budur işte. Bizim köy sırtı yere gelmez. Böyle insanlar varsa sırtı yere gelmez. Yeter ki inanalım birbirimize. Böyle şimdi bu çalıları toplayız burayı. Buradan sonra birkaç gün sonra geleceğiz, gene yakacağız. Sonra bu da niyet ediyor suyları da çekelim yukarı. Şu avluları da Allah nasip ederse inşallah, millete bereket verirse Allah'ın izniyle gene bir birlik yaparız, bu avluları da inşa ederiz. Ben öyle umut edeyim ve inşallah da başarırız. Umarım sesim de gelir. Bu gürültüde sesim de biraz herhalde kısık geliyor. O yüzden de bağırayım. Şu Emine abla var ya, bu bir tane köyünün bir tanesi. O arkamdaysa hepsi arkamda. Bakın millet. Bu mezarlıkta söyleyeyim. Yerim etmedi orayı yazayım. Selo Lyaskovo, Dobruçko. Eskiden söyleyler Fındıklı. Şimdi de söyleyler Fındıklı. 2025 yılında Fındıklı. Eski zamanda atalarımız da Fındıklı bilirler. Ha, Bir de burada bir güzel bir camimiz var. Bir camimiz var. Allah'ın izniyle onu da niyet edeyim. Allah nasip ederse o camiyi de inşaat edilmeye isteyeyim. Ve inşallah başarırız ya. Böyle birlik olursak hepimiz bunun üstünden de geliriz. Allah nasip etsin inşallah. Ето, гробището на село Лясково, село Добричко. Почистваме. Славно и смело. За сега толкова.